Namazdan kılınmaktan sonra var. Var. O da var. Yani o 3 günde bayram namazından sonra 3 günde yani 3,5-4 günde diyelim bu tekbir devam eder. Sadece bayram namazından sonra değil, bayram namazından sonra var. Ama nedir? Aynen devam edebilirsin. Her zaman tekbir getirebilirsin. Yok, o yoktur. Biz kurban dersinde söylemiştik. Öyle bir tekbir yoktur. Kurban kesilirken sadece Bismillah Allahu Ekber dersin, duasını yaparsın. Ya Rabbi minni ve min ehli beyti, onu kurban kestim dersin. Olur. Ama tekbir getirmek orada şeysizdir. Yani yersizdir. Çünkü Resulullah getirmemiş. Sen onu oraya ekleyemezsin. Evet. Bu da yersizdir. Çünkü gerçek bu Resulullah'ın dediği gibi bu bizim babanızın sünneti ebikum, bu babanızın sünnetidir. Bu da güzel, doğrudur. Ama bu yersizdir. Yani bu burada kullanılmaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti olduğu gibi bizim için nakil olunmuş. Kurban keserken neleri demiş? Bunlar bizim elimizin altında var. Bir de sahabe yapmış Resulullah'tan sonra. Bir de dört imam bunlar kitapta yazılmış bunlar. Onun için bunları biz bulamadığımız için kitaplarımızda güzel şeyi Resulullah'ın kullanmadığı yerde olsa ne olur? Alimler değiller, bid'at olur. Resulullah bazen bir şey emretmiş. Yerinde zaman, yer, mekan belirtmiş. Orada yapsan büyük ecrin var. Yerin zamanını değiştirsen günah alırsın. Resulullah'a muhalefetten ceza çıkar sana. Bak aynen ibadeti Resulullah'a muhalefetten ceza gelir sana. Onun için bu konuda dikkat etmemiz lazım.